Bak oğlum orada bomboşlar. Ya iki adamı gitme oraya lan. Dört kişi var orada. Dört kişi var orada lan. Baba gelsene Emir.
Devran getir Devran.
Sakin ol, sakin ol.
Ucudan bırakma, ucudan bırakma.
İçeri doğru Osman.
Emrah dediğim gibi Emrah.
Emrah. İyi orta lan. Hadi lan.
İndir, indir. Hadi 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 Devran. Ya oyuna gir, oyuna gir hadi be. Çık olur, çık olur. Ya yaptırmasana.
Ya kazanmamız gereken bir müsabakaydı. Futbol şansı yanımızda değil. İyi oynadık ama iyi oynadık. Artık bunu söylemekten sıkıldım zaten. İyi oynasan da 3 puan vermiyorlar. Gol kaçırdık. Beceriksiz. Kötü iki tane gol yedik. Söyleyecek fazla bir şey yok yani. Üzgünüz.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bugünkü oyunlarından dolayı arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ben onlardan bir doğum günü hediyesi istemiştim. Galibiyet alamadılar belki ama iyi bir puan aldık. Erdemir gibi güçlü bir rakiple oynadık. Malumunuz Erdemir'in gücü ve oyuncuları tartışılmaz. Biz ilçenin takım olarak kendi imkanlarımızla amatör ruhla bu futbolu oynamaya çalışıyoruz. Arz ettiğim gibi işte ben oyuncularımı öncelikle tekrar tebrik ediyorum. İyi bir mücadele sergilediler. Ayakta kalmaya çalıştılar. 90 dakika boyunca mücadeleyi hiç bırakmadılar. Zannediyorum bugün seyircilerimiz de oyundan memnundur. Çok hızlı hareketli bir maç geçti. Sanki ben yan taraftan izlerken 180 dakika oynanmış gibi geldi. Ben her iki takımı da tebrik ediyorum. Erdemir'in sergilediği oyun gerçekten çok güzeldi. Ayağa top yaptılar, iyi bastılar, iyi oynadılar. Ama her zaman tabii iyi olmak iyi skor getirmiyor.